Velen mi?
Ne var?
Canını yerim.
Sikimi ye.
<laughs>
Ya öf he he ya, her şey seninle alakalı götüm ya.
Tamam bak.
Sarhoş musun?
Değilim.
Yemin et.
Orospu çocuğum değil.
He. Ne içtin peki?
35 rakı 7 tane bira.
7 tane bira, sarhoş değilsin.
Değilim.
He.
Bir şey söyleyeceğim diyorsun, söylediğince boş ver diyorsun. Madem söylemeyeceksin, niye umutlandırıyorsun?
Lan Tufan nereye gidiyorsun?
İşe gidiyorum kanki.
Hayırdır, orospuluğa mı başladın?
Beyefendi, neden terörist olduğunuzu anlatır mısınız bize?
Valla biz köyden geliyordum arabayla. Birden birden teröristler önümü geldi, dedi dağa geleceksin, ben dedim gelmiyorum, o dedi geleceksin, biz mecbur kaldım gittim. Biz dağa gittim, keleşi verdi elime, dedi çatışacaktım, ben dedim çatışmıyorum, o dedi çatışacaktım, ben dedim çatışmıyorum, biz mecbur kaldım çatıştım. Valla o tam o esnada bir bomba patladı, gum! Bir parça geldi benim kafama renk. Vallahi ben şoförümü kaybetmişim, biz 2 gün şoförümü aradım, ben bulamadım. Sonra biz devlet güçlerine teslim oldum, ne mutlu Türk'üm diyene.
İyiyim anneciğim. Yok yok, param var benim. İdare ediyorum. Okula da alıştım. Evet evet, arkadaş edindim. Çok iyi insanlar. Yok yok, aç kalmıyorum, merak etme.
Ah, konuş.
Anasını yüzünü... Anasını yüzünü siktimin çocuğu. Siktir sik. Amına kodum seni. Git. Hayvan git. Amına kodum. Git. Git. Ulan ananı siker siker hadi karşımdan. Başım bela olacağım benim.
Çankırı'da Ali Baba'da okey oynarken çayının içine tükürdüm affet. Kızım 1.65 sarı saçlı. Oh. Niye tükürdün ya? Çok kızdırdın beni.
En yakın arkadaşınızla evlenin. Yani en doğru evlilik bu. En yakın arkadaşınızla evlenin.
Bu saatten sonra kardeşine mi saklayacaksın amına?
Fatma kankam ne yapıyorsun?
Anlat kız anlat.
Hangi birini anlatayım Cevriye?
Hepsini anlat, hepsini, ıncığını cıncığını.
Ağzını kapat, sesini kes, maskemi ver. Sen bir yardımcısın, seni aşağılamak istemiyorum. Ver maskemi.
Maskene sokayım, ver maskemi.
Erkeğin kalbine giden yol neresinden geçer?
Bence erkeğin kalbine giden bir yol yok. Bence erkeklerin çoğunun kalbi yok.
Bugün erkeklerin %90'ı şu 5 cümleyi duymadı. Seninle gurur duyuyorum. Sana güveniyorum. Her zaman arkandayım. Seninle olduğum için çok mutluyum. Özür dilerim.